Coğrafi konumu itibariyle Anadolu hayvancılığa ve tarıma elverişli topraklara sahiptir. Dağlarında ve ovalarında sürülerin özgürce otladığı bu topraklarda sürüler için insandan sonraki en büyük tehdit kurtlardır. Öyle ki bir kurt sürüye daldığında telef edebildiği kadar hayvanı telef ederek çobanın hanesine onarılması zor hasarlar bırakır. Bu yüzden şehirlerdeki finolar sahipleriyle pediküre giderken Anadolu'da kangallar sahipleriyle sırt sırta verip sürü başı beklerler. Her ne kadar kurda güç yetirmek kolay olmasa da safkan kangallar kurtları püskürtmek konusunda oldukça mahirdirler. Yeri geldiğinde sürüsü için ölmeyi göze alan bu yiğidolar yediği ekmeğin karşılığını sonuna kadar verirler. Bu yüzdendir ki Anadolu'nun dağları sürüsü uğruna can vermiş karabaşlarla doludur. Kangal köpekleri doğası gereği komutlara pek uygun bir ırk değildir. Bu yüzden otur deyince oturmaz, kalk deyince kalkmaz. Fakat bu onların aptal olduğu anlamına da gelmez. Çünkü kangallar tehlikeye karşı tetikte yaşarlar ve tehlikenin nereden gelebileceğini en iyi onlar bildiğinden gözlerini o noktadan ayırmazlar. Bir kangala yapılabilecek en büyük kötülük onu tasma takıp şehirlerde yaşatmaya çalışmaktır. Zira kangallar ipini tuttuğunuz yöne değil, istediği yöne giderler. Ortalama ömrü on yıl olan bu köpekler iri cüsselerine rağmen eğer kendi bölgeleri dışındaysa kendilerinden küçük köpeklere ya da tehlike arz etmeyen hedeflere saldırmazlar. Kendi bölgesi ise yaşadığı hane ve koruduğu sürüden ibarettir. Haricen dağları da kendine yurt edinmişliği vardır ama dağlara sürüsü olmadan çıkmayacak kadar da kurdun hükmünün farkındadır. Bazen sahibi çağırsa da gelmeyecek kadar asil olan bu köpeğin kimse öl demese de sürüsü için ölecek kadar da sadık bir yapısı vardır. Bu yüzden dünyanın en etkili koruma köpeği unvanını alarak Afrika'ya kadar nam salmıştır. Bir Sivas atasözü der ki, eğer kurt saldırmayı kafaya koymuşsa ne sürüyü hesaba katar ne de çobanı.
Bu benim değil, arkadaşların. Benimki tam aşağıdadır.